Dostlarım herkese selam. CoinCim kanalına hepiniz hoş geldiniz. PEPE HEİMER Coin'in listeleme tarihi belli oldu arkadaşlar. Bildiğiniz üzere PEPE HEİMER bir meme token projesi ve 31 Temmuz'da, yani 8 gün, tam 8 gün 1 saat sonra listeleniyor dostlarım. Peki listeleme fiyatı kaç dolar olacak? Oldukça merak ediliyor. Ön satış fiyatı da günlük olarak artıyor arkadaşlar. Şu anda PEPE HEİMER Coin'in fiyatı 0.0088 dolar. Çok ciddi bir ön satış artışı var. Fiyat artışı ayrıca 13 milyon dolarlık da ön satışta toplama yaptılar. Fiyat 14 milyon 500 dolar olduğunda arkadaşlar ne yapıyor? Fiyatı yükseliyor Pepe Heimer'ın. Bizler de bu videoda PEPE HEİMER PHEM koduyla listelenecek ve 5 farklı borsada MEXC Global, LBank, HTX, Uniswap ve Bitmart'ta listeleniyor. Bunları ele alacağız. Videoya geçmeden önce abone olmayı, videomuzu beğenmeyi, ayrıca videoda bahsedilenlerin hiçbiri yatırım tavsiyesi değildir arkadaşlar. Öncelikle token denetimi SolidProof tarafından yapılıyor ve %60.30 geçerli oy almış arkadaşlar. Yani projenin güvenilirliği açısından SolidProof Trustnet üzerinden projenin geçerliliğini görebilirsiniz. Kaliteli bir projedir. 31 Temmuz'da listelenecek olan bu proje arkadaşlar 2 dolara listelenme fiyatı veriyor. Yani şu an aldığınızı 2 dolara satma fırsatı sunuyor sizlere. Projenin dediği bu, tabii ki de 2 dolara kadar listelenmeye hedeflediğini proje söylüyor. Zaten projenin şöyle indirdiğimizde arkadaşlar listelenecek borsalara baktığımızda, daha doğrusu indirip aşağıya. Burada bakın 3 etaplı listeleme. İlk etapta 5 tane borsada, ikinci etapta ve üçüncü etapta da listelemeler gelecek. Yani sadece bu 5 borsa değil, diğer borsalarla da, global borsalarla da çok yakında anlaşmaları gelecek arkadaşlar projenin. Peki ilk etap borsaları MEXC, Bitmart, LBank, bunlar büyük borsalar. Bakın HTX, LBank, Bitmart ve MEXC Global büyük borsalardır. Buralara giren token arkadaşlar genelde özellikle altyapısı da sağlam, ekibi güçlüyse fiyatta ciddi ön satış yani ön satış fiyatına ciddi yukarılarda listeleme fiyatı verir. Bizim görüşümüzce. Proje sadece arkadaşlar Türkiye'de değil, globalde özellikle de çok büyük isim yapmış bir proje. Şu şekilde globalde yayıncıların, YouTuber'ların, influencer'ların paylaşımlarını da vermişler. Peki biz bu projeye nasıl katılırız? Özellikle de son 8 gün kalmışken projeyi almak isteyenler varsa ön satışta Ethereum, Arbitrum ya da BSC ile giriş yapabiliyor arkadaşlar. Diyelim ki Ethereum'la satın almak istediniz. Elinizde de küsuratlı bir Ethereum var. 0, elinizdeki küsurata göre yazıyorsunuz ve ön satışa buradan elinizdeki Ethereum adedine göre satın alıyorsunuz arkadaşlar. Burada önemli bir husus, o da şudur ki buradaki kod kısmına HEİMER 200 yazdığınızda büyük harflerle şöyle yazalım. HEİMER, Imer, HEİMER 200 yazdığınızda ve Apply dediğinizde sizlere arkadaşlar yukarıdaki rakam görmüş olduğunuz üzere arttı. %200 oranında Sizlere daha fazla HEİMER token veriyor arkadaşlar. Bu kodu mutlaka alacağınız zaman HEİMER 200 olarak yazın büyük harflerle. Ethereum'la alınıyor, Arbitrum'la ve BSC ile alınıyor diye söyledik. MetaMask cüzdanınızın içerisinde arkadaşlar eğer Ethereum'la satın alacaksanız Ethereum'un olması, Arbitrum'la alacaksanız Arbitrum'un olması, BSC ile alacaksanız da BSC'nizin olması gerekiyor arkadaşlar. Ve ona göre satın alıyorsunuz. BSC bildiğiniz üzere zaten BNB diye geçiyor. BNB'niz varsa doğrudan satın alabiliyorsunuz. MetaMask cüzdanınıza gönderim sağlıyorsunuz. Kullandığınız borsadan MetaMask cüzdanınıza BNB, Ethereum ya da Arbitrum'u göndererek satın alıyorsunuz arkadaşlar. 31 Temmuz'da listeleniyor. Az bir zaman kaldı. İncelemek isteyen dostlarımız açıklamalar ve yorumlardaki linklerden inceleyebilir arkadaşlar. Twitter'larında son paylaşımını 3 saat önce gerçekleştirdi. HEİMER 13 milyon dolar ve hala yükselişte. PEPE HEİMER 1 kilometre taşını daha yok ederek ısıyı yükseltti. İlan tarihi 31 Temmuz'da açılıyor. Satış öncesi alıcılar şimdiden 20 kat kazanç elde ediyor. Beklemeyin demişler. %20 HEİMER 200 koduyla satın alın diye de belirtmişler. HEİMER 200 kodunu kullanarak sizler de %200 oranında daha fazla satın alabiliyorsunuz arkadaşlar. Önemli, güzel dediğimiz gibi proje ve ben de ön satışa katıldım. Birkaç tane katıldığım ön satıştan bir tanesidir. Özellikle bu Solid Proof'un olması, yani burada güven arz ediyor zaten. Kontrat adresleri vesaire onlar zaten var ama bu Solid Proof'un olması güzel. Bir de staking'i var. Staking de edebiliyorsunuz aldığınız ön satışta. Stake sistemine de bırakabiliyorsunuz. Detaylar, açıklamalar ve yorumlarda arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.